Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle okul sınavlarında ve TYT AYT sınavlarında fizikten daha başarılı nasıl olabiliriz? Bu konu üzerine konuşmak istiyorum. Hepinize keyifli izlemeler diliyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, fizik dersi Türkiye'de ortalaması en düşük olan ders, en az sevilen ders, en az işaretlenen ders. Peki biz bunu en çok işaretlenen, en çok sevilen, en çok keyif alınan ders haline nasıl çevireceğiz? Taktiklerimiz hazır, sizleri bekliyor. Başlıyoruz. Birinci taktiğimiz. Öncelikle Mümin Sekman'ın çok güzel, çok beğendiğim bir sözü var. Mümin Sekman diyor ki, bilgi 5 harflidir. 4 harfi ilgidir. B'yi çıkarırsanız 4 harfi ilgidir. Demek ki bir derste bilgi düzeyine hakim olmak istiyorsak önce ona ilgi duyacağız arkadaşlar. Peki fiziğe karşı nasıl ilgi duyabilirim? Tabi emek isteyen bir şey. Öyle kendiliğinden hemen oluşacak bir şey değil arkadaşlar. Önce o gizemli dünyayı keşfetmeniz gerekiyor ki hoşlanacaksınız, ilgi duyacaksınız. Öncelikle bu konularla ilgili kitap okuyabilirsiniz. Mesela içerisinde bilim olan, fizik olan kitaplar sizi fiziğe karşı ilgi duyabilecek seviyeye getirecektir arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi güzel bir kurguyla birleşmiş Pil Saati kitabı. Mesela yine bir profesörün derste anlattığı bilgilerin günlük hayatımızda nasıl önemli olduğunu anlatan Fizik Aşkına kitabı. Benzer şekilde Fincandaki Fırtına kitabı. Sonra Tanrı'nın Formülü kitabı. Mesela kuantum fiziği ile ilgilenenler için müthiş bir örnektir kendisi. Kitap okuyoruz. Peki başka neler yapabiliriz? Tabii ki bilimsel dergileri takip edebiliriz. Mesela Bilim Teknik, Popular Science, How It Works gibi dergiler bize yine bilimin önemini anlatacak ve bilime karşı ilgi duymaya başlayabileceğimiz adımlardan olacak arkadaşlar. Başka neler yapabiliriz? Sosyal medyada bilim insanlarını takip edebiliriz ya da kurumları takip edebiliriz. NASA'yı, ESA'yı, TÜBİTAK'ı takip edebiliriz. Bilim insanlarını takip edebiliriz. Canan Dağdeviren, Mete Atatüre, Umut Yıldız gibi, NASA'da çalışan fizikçi gibi kişileri takip edebiliriz arkadaşlar. Bunlar bilimin gizemli dünyasının kapısını aralayacak ve siz oradan içeriye ilk adımını attığınızda içerideki kara delik sizi öyle bir çekecek ki arkadaşlar, onun çekim gücünden zaten bir daha kurtulamayacaksınız. Zaten kurtulmak da istemeyeceksiniz. Çünkü orada keyif alacaksınız. Orada mutlu olmaya başlayacaksınız. Diyeceksiniz ki vay be, neler varmış. Bu önemli şeyler hayatımı nasıl etkiliyormuş. Nasıl bir çaba ürünü sonucu, nasıl bir çaba sonucu bu kullandığım ürünler, bu kullandığım teknolojik aletler, karşımıza çıkmış? Bunları göreceksiniz. Keşfetmenin mutluluğuyla zaten vazgeçememeye başlayacaksınız ve öğrenmenin hazzı o zaman karşınıza çıkacak arkadaşlar. O yüzden birinci tekniğimiz ilgi duymak. Tamam hocam, ilgi duyduk. Sonra ne yapacağız? Sonuçta ilgi duysak bile sınav, test sınavı ve sadece ilgiyle doğru cevabın hangi şık olduğunu bulamayabilirsiniz. Çünkü birçok öğrencim var. Deneysel olarak müthiş fizikçidir kendileri ama iş teste geldiğinde 5 tane şıktan en doğru şıkkı seçme konusunda çok başarılı olamıyorlar. Bunlara nasıl tavsiyeler oluşturabiliriz? Arkadaşlar öncelikle ikinci tekniğimizde, ikinci taktiğimizde konu anlatımını eksiksiz bir şekilde tamamlamamız gerekiyor. Yani derste hocayı dinledik. Tamam. Eksik olan yer var mı? Eksik olan yer varsa hemen evde YouTube'dan arkadaşlar istediğiniz hocayı, size en uygun hocayı açıyorsunuz ve oradan bir daha dinliyorsunuz. Ama böyle ekranın karşısına geçip ne güzel anlatıyorsunuz diye değil. Kalemi elinize alıyorsunuz, not defterini alıyorsunuz, kendi cümlelerinizde, kendi ifadelerinizde konunun özetini çıkarıyorsunuz. Çünkü fizik, matematik gibi şeyler arkadaşlar böyle televizyon izler gibi izlenmez. Not tutmanız gerekiyor ve kendi ifadelerinizle notları oluşturmanız gerekiyor. Ve bir konuyu dinledikten sonra ya ben bu konuyu biliyorum zaten bir daha dinlememe gerek yok demeyin. Her bilgi kırıntısı burada arkadaşlar önemli. Tekrar üstüne tekrar dinleyebilirsiniz. Tamam hocam, konuyu eksiksiz tekrar ettim ve kendi notlarımla çok güzel notlar çıkardım. Sonra ne yapacağım? Sonra soru çözümü arkadaşlar. Ama hemen soru çözmeye başlayamayabilirsiniz. O zaman çözümlü örneklerle adım adım ilerlemek önemli. Yani önce yemeklemek gibi düşünebiliriz. Çözümlü örnekleri takip edeceğiz. Çözümlü örneklerde hangi basamaklarda nasıl çözülmüş, hangi sorular hangi çözüm teknikleriyle çözülmüş, hangi test teknikleri kullanılmış, farklı çözümler, birinci çözüm yolu, ikinci çözüm yolu, üçüncü çözüm yolu nedir şeklinde farklı çözümler görmek önemli. Artık biliyorsunuz birçok kaynağında çözümlü uygulamaları var. O yüzden çözümlü bir kaynak alırsanız çözemediğiniz yerlerde oradaki çözüm teknikleriyle devam edebilirsiniz arkadaşlar. Sonra kendiniz artık sorularla uğraşmak, emek harcamak, çözüm yolları keşfetmek, üretmek için sorularla arkadaşlar uzun uzun vakit geçireceksiniz. Önce ne diyor sevgili Einstein? Bana bir soru verin ve bunun çözümü için 2 saat verin. Ben 1,5 saat sorunun ne demek istediğini anlamaya çalışayım diyor. Sonra kalan yarım saatte çözmeye uğraşırım. Önce sorunun ne demek istediğini anlamak çok önemli. Yani o yüzden çok acele etmeyin. Hemen soruya girip şuradan 3 artı 2 diye başlamayın. Önce bir soru nedir? Çizmeye çalışın. Olayın hani şu katilin robot resmi çiziliyor ya, önce siz de olayın bir resmini çizmeye çalışın. Çizdikten sonra çözmeye çalışın. Önce beyninizde bir olayın kurgusunu, şemasını oluşturun arkadaşlar.
Diyelim ki oluşturdunuz, çözdünüz. Artık çöze çöze ilerliyorsunuz. Çözemediğiniz anlarda eğer konu eksikliğiniz varsa tekrar o konu olayına döneceksiniz. Konuyu çözdükten sonra tekrar soru çözüm kısmına gelebilirsiniz. Ama konu eksiğiniz varsa o konuda soru çözmüyorsunuz. Önce konu eksiğini tamamlıyorsunuz. Bu soru çözümleri çok önemli. Sık sık soru çözmek çok önemli. Hatta sistematik soru çözmek çok önemli. Yani ben çok soru çözdümden ziyade şu kadar sürede şu kadar soru çözdüm demek daha önemli. Sistematik bir plan oluşturun. Haftada kaç tane soru çözüyorsanız bir sonraki hafta onu geçmeye çalışın. Biliyorsunuz ki en büyük rakibiniz kendiniz. O yüzden kendinizle yarış içinde olmanız lazım. Gelişebilmek için ivmelenmeniz lazım arkadaşlar. İvmelenmeniz, hep aynı soruyu çözmemeniz lazım. Şu vücut geliştirme merkezlerine gittiğimizde ilk günkü program biraz hafiftir. Sonra giderek ağırlaşır ya. Siz de öyle bir program kurmanız lazım kendinize. Hafiften başlayıp giderek gelişebilecek zorlaştırıcı bir programla ancak başarıya ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Soruları çözdük. Daha farklı bir taktiğimiz var mı? Var. Arkadaşlar kendi sorunuzu oluşturmaya bakın. Kendi sorunuzu oluşturuyorsanız mümkünatı yok o sorudan, o konudan soru kaçırmazsınız. Kendi verilerinizle kendi sorunuzu oluşturursanız onu çözmeye çalışın. Burada çok kaliteli soru oluşturan öğrencilerim var benim. Bazen kendi sorduğu soruyu bile çözemeyen öğrencilerim var ama kaliteli soru oluşturmak arkadaşlar gerçekten güzel bir taktiktir. Soru oluşturun, kendi sorunuzu kendi sayısal değerlerinizle oluşturun, onu çözmeye çalışın. Soru çözümü çok önemli dedik. Bol bol soru çözeceğiz dedik. Peki çözemediğimiz sorular ne olacak? Onları çok bekletmeden sıcağı sıcağına çözmeniz önemli ve bir adet çözemediğim sorular defteri oluşturmam lazım. Buraya da denemelerden, testlerden çok beğendiğim, çözemediğim soruları yapıştıracağım ve ara ara kontrol edeceğim. Ha diyeceğim, burada şu hatayı yapmışım. Tamam, bundan sonra bu hatayı yapmıyorum. Sizi ancak bu geliştirir arkadaşlar. Çözdüğünüz bir konudan 10.000 tane soru çözün. Zaten oradan çözüyorsunuz. Önemli olan çözemediğiniz alandan soru çözebilmek. O yüzden çözemediğim sorular defteri oluşturmayı unutmuyorsunuz. Peki hocam, soru çözümü de yapıyorum. Denemelere giriyorum. Bol bol kendimi deniyorum. Eksik olduğum alanlarda tekrardan konu anlatımına giriyorum. Sonra tekrar soru çözümüne başlıyorum. Daha sonra neler yapabilirim? Arkadaşlar en iyi taktik öğretmen olma taktiği. Eğer bilginizi başka birine anlatıyorsanız işte o zaman eksik olduğunuz alanları görebiliyorsunuz. Yani alacaksınız arkadaşınızı, diyeceksiniz ki kardeşim gel, işte bugün sınav mı var? Ben sana anlatayım şu konuyu şöyle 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 diye başladın. Kaleminin titrediği yerde o zaman o konuyu sen tam bilmiyorsun demektir. Eksiğini buldun, eksiğine göre çalışabilirsin. Hem arkadaşın faydalanmış olur hem de sen kendi eksiğini görmüş olursun ve o eksiğin üzerine çalışmış olursun. Ve bu şekilde kendini eksik olduğun alanda geliştirmiş olursun.
Yani birbirinize soru anlatın. Birini bulamıyorsanız kendi kendinize anlatın. Bakın, alın defteri kağıdı önünüze başlayın. Burada şöyle, burada şöyle, burada şöyle. Eksik olduğunuz alanlarda açın o zaman. Bakın ha, burada eksikmişim. Ha, burada da böyle yapılıyormuş deyin. Yani eksik olduğunuz alanlar üzerine gidin arkadaşlar. Tabii bir teknikte arkadaşlar fizik dersini soyuttan somuta getirmeniz lazım. Yani günlük olaylarla yordamanız, eşleştirmeniz, günlük hayattaki karşılığını bulmanız gerekiyor. Sadece öğrendiğiniz veriler arkadaşlar testler içinse bu kalıcı olmaz. Bunu siz zaten 2 ay sonra, 3 ay sonra, sınavdan sonra, 9. sınıftaki sınavdan sonra unutursunuz, 12'ye gelirsiniz. Bir daha 9'daki verileri işlemek zorunda kalırız. Ne yapacağız o zaman? Öğrendiğimiz bilgilerin günlük hayattaki karşılığını arayacağız. Mesela 12. sınıflarda merkezcil kuvvet diye bir konu var. İşte sürtünmeli yüzeyde dönen, düzgün çembersel hareket yapan bir cisim sürtünme kuvvetini merkezcil kuvvet oluşturacak ve cismin aşağıya doğru MG'si merkezcil kuvvetle dengelendiği için cisim aşağıya düşmeyecek. Mesela sabah kahvaltısındasın, bardağında henüz çay yok, bir tane zeytin gördün. Hemen bardağı aldın, zeytin üstüne koydun, çevirdin, çevirdin, çevirdin ve artık zeytin arkadaşlar sürtünme kuvvetinden dolayı, merkezcil kuvvetin oluştuğu sürtünme kuvvetinden dolayı MG'si sürtünme kuvvetiyle dengelendi ve zeytin aşağı düşmedi. Aa, bugün bunun testini çözmüştüm ya, karşıma çıktı. O yüzden olabildiğince öğrendiğiniz konuların günlük hayattan karşılığını arayın arkadaşlar. Sohbet ortamlarınıza öğrendiğiniz konuları dahil edin. Hayatta bunları kullanın. Yani mesela Pisagor, en kısa yol. Yani kalkıp da giderken en kısa yolu kullandığınızda aa, burası Pisagor'du deyin. Yani verilerinizi işte kaldırma kuvveti mesela karşınıza çıktı işte yüzerken, aa tuzlu su batmıyorum, işte daha az tuz oranı, aa biraz daha düşüyor ve batanım diye konuşabilirsiniz arkadaşlar. Bunları dediğim gibi günlük hayatta kullanabilirsiniz. Son tekniklerimizden bir tanesi de biliyorsunuz ki artık birçok uygulama var, interaktif uygulamalar. Öğrendiğiniz soyut kavramları somutlaştırmak için, deneysel hale çevirmek için arkadaşlar simülasyon programlarını kullanabilirsiniz. Bunlardan en popüleri Colorado Üniversitesi'nin PhET programı. Açın oraya. Açtıktan sonra mesela orada laboratuvarınız var. Alın, devreyi kurun, parlaklıklarına bakın. Mesela ışık deneyi deneyin. Göze gelen hangi renkteki ışınlar gözde nasıl algılanıyor bunu görün. Kaldırma kuvveti deneyi deneyin. Yani deneyi laboratuvarı evinize getirmiş adam. Cep telefonunuzdan, bilgisayarınızdan istediğiniz gibi soyut kavramları somutlaştırabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi algılama düzeyinizi arttıracaktır. Ve biliyorsunuz ki ezber öğrenmeye ihanettir arkadaşlar. Ezberlemek yerine işin mantığını öğrenmeye çalışın. Günlük hayatta karşılığını arayın ve öğrenmenin o mutluluğunu, o keşfetmenin hazzını yakalayın ve bunu yaptıktan sonra inanın ki ister fizik olsun, ister matematik olsun, ister diğer dersler olsun keyif alarak öğrenmeye başladıktan sonra hepsi çok başarılı olacaktır. Buna inancım tam. Yorumlar kısmında merak ettiğiniz soruları da sorun arkadaşlar. Farklı bir bakış açısıyla onlara farklı cevaplar vermeye çalışalım. Hepinize bilim dolu, fizik dolu, sağlık dolu, mutluluk dolu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın, bilimle kalın, hoşça kalın.